Bir ayakkabı güzelliği daha diyebiliriz aslında. Daha önce farklı bir ayakkabı modeli paylaşmıştım. Bu kez bir değişik model daha uygulamak istedim. Daha önceki ayakkabım çok beğenilmişti. Şöyle istediğiniz hangi ayakkabı isterseniz o ayakkabıyı uygulayabilirsiniz. Her modeli uygulayabilirsiniz bu ayakkabıları. Gördüğünüz gibi ilk yaptığım ayakkabının linkini de aşağı açıklama kısmına bırakacağım. Yapmak isteyen pofidik ayakkabılardan bunu denemek isteyen ise şimdi anlatacağım şekilde yapabilirler arkadaşlar. Çok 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 şık, çok zarif duruyor. İki model de gayet güzel oldu. Bir önceki modelimdeki de gayet pofidik ve güzel duruyordu. Şimdiki modelimde biraz daha farklı oldu. Şimdi ayakkabı yapımı ile başlayalım. Kartopu Organika kahve tonda ipim var. Umarım belli olur. Normalde koyu tonlar kullanmamaya tercih ediyordum ama elbisemin rengine uyum sağlaması için bu renk gerekliydi. Ve dört numara tığım var. Başlayabiliriz bu güzel ayakkabımıza. Normalde sihirli halka ile başlıyordum. <laughs> En sevmediğim. Ama şimdi zincirle başlayacağız çok şükür. Şöyle bir sıkılaştırma zinciri attım. Ardından yedi tane orta gevşeklikte zincir çekiyorum. iki, dört, altı ve yedi. yedinci zinciri dönüş için kullanacağız. Saymıyoruz. Direkt altı tığımın başına doladım. altıncı zincire bir adet yarım trabzan uyguladım. Tığımın başına doladım. beşinci zincire bir adet yarım trabzan uyguladım. Tığımın başına doladım. dördüncü zincire bir adet yarım trabzan uyguladım. Tığımın başına doladım. üçüncü zincire. Tığımın başına doladım. ikinci zincire ve tığımın başına doladım. Birinci zincire yarım trabzan uyguladım. Ve şu an elimde ilk yaptığım dönümeç olanı da sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı adet yarım trabzanım mevcut. Tığımın başına doladım. Şimdi burada dönüşü sağlamam gerekiyor. Her birinin karşısına da yarım trabzan uygulayacağım. Aynı zincirin içerisinden geçtim. Buraya bir tane daha yarım trabzan uyguladım. Şimdi döndük, dönüşü sağladık. Tığımın başına doladım. Bir alt bakın aynı zincire uyguladık iki tane. Şimdi hemen bir önceki zincire geçtim. Hemen karşısına bir tane yarım trabzan uyguladım. Tığımın başına aldım. Bir öncekine geçtim. Karşısına yarım trabzan. Tığımın başına aldım. Bir önceki zincire geçtim. Yarım trabzan. Tığımın başına aldım. Bir önceki zincire geçtim. Ve sonda bir tane zincirim kaldı. Tığımın başına aldım. Oraya da bir tane yarım trabzan uyguladım. Yarım trabzandan kastım tığın başına alıp hepsini bir defada çektiğimiz. Birinci sırayı tamamladım. Şu an elimde iki, dört, altı, sekiz, on, on iki adet yarım trabzanım mevcut. Gördüğünüz gibi.
Şimdi arttırma işlemi yapacağız. dört tane bu taraftan, dört tane bu taraftan yapmamız gerekiyor. Bunun için şöyle ilmeğimi çıkarttım, tığımı çıkarttım. Arttırma yapacağım noktaları belirleyeyim önce. Sizin için daha net, daha anlaşılır olsun. Bakın toplamda dört taneden arttırma işlemi uygulamam gerekiyor. Şöyle iğneyi koyuyorum. bir, iki, üç, dört tane belirliyorum. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü. Yani bu dört taneden artırma işlemi uygulayacağım. bir, iki, üç ve dört. Şimdi bu taraftan da belirlemem gerekiyor. bir, iki, üç. iki sağdan, iki soldan belirliyorum. Şimdi burayı giderken hemen arttıracağım. Birinci sırayı tamamlamıştım. İlmeğim tığımda. Hemen bir sonraki ilmeğin başına geldim. Tığımın başına aldım öncelikle. Bir sonraki ilmeğin başına geldim. bir, tığımın başına aldım. Aynı yere iki yarım trabzan. Tığımın başına aldım. İkincinin tepesine geldim. bir, tığımın başına aldım. Aynı yere iki yarım trabzan. Şimdi iğne ile belirlediğim ilmeğime kadar birer tane yarım trabzan yapıyoruz. Bakın bir tane yandakine geçtim. Bir tane iğne ile belirli olan ilmeğime geldim. İğnemi çıkartıyorum. Şimdi sırasıyla burada bir, iki, üç, dört. dört taneye artırma işlemi uygulayacağım. Tığımın başına aldım. Buraya iki tane yarım trabzan uyguladım. Tığımın başına aldım. Sıradakine geçtim. Buraya iki tane yarım trabzan uyguladım. Sonrakine geçtim. iki tane yarım trabzan uyguladım. Sonrakine geçtim. iki tane yarım trabzan uyguladım. Bakın toplamda ilk yaptığım ikiliden sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, sekiz adet yarım trabzanım mevcut. Artırma işlemi yaptığım yerler. Tığımın başına aldım, bir sonrakine tekli. Tığımın başına aldım, bir sonrakine tekli. Sonda iki ilmek kalana kadar, yani bakın birinci ve ikinci. Sonda iki ilmek kalınca bunlara da ikişer adet yarım trabzan uyguluyorum. Yani arttırma işlemi yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamladım. Elimde toplam iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi adet sık iğnem mevcut. Gördüğünüz gibi. dört bu taraftan, dört de bu taraftan artırdık. Yani dört taneye ikişer tane bastık ve toplam sekiz tane elde ettik. Gördüğünüz gibi.
Elimizde toplam yirmi adet ilmeğimiz mevcut. Şimdi artık yarım trabzanı bırakıyoruz. Sık iğne ile devam edeceğiz. Burada bilo işlemi uygulayacağız. Kesinlikle tığımın başına dolamadan sıradaki ilmeğin sadece üst ilmeğinden geçiyorum. Üst ilmeğinden geçtim, bir tane sık iğne oluşturdum. Bakın burada bir tane dal ayrılmış oldu gördüğünüz gibi. Şimdi sıradakinden geçtim. Aynı şekilde sadece üst dalından geçtim. Bir sık iğne daha oluşturdum. Bu şekilde bir sırayı tamamlayalım. Her birine bir adet sık iğne oluşturacağız ve sadece üstteki dallara. İlk yaptığımız ilmeğimize varana kadar. Evet, ilk yaptığım ilmeğim burada belli. Bakın dışarıda bıraktığım dalımdan belli. Bu şekilde üst katmanı oluşturmuş olduk. Yani bilo işleminden sonra buradaki ilk sırayı tamamladık. Şimdi bir sıra daha örelim. Şimdi bilo işlemini bırakıyoruz. Direkt sık iğneden geçerek sık iğnenin tepesine sık iğne oluşturuyoruz. Artırma ya da eksiltme işlemi uygulamadan bu şekilde her bir sık iğnenin tepesine bir adet sık iğne oluşturuyoruz. Burası ayakkabımızın taban kısmı olacak. Taban kısım kendini belli ediyor zaten. Artık üst katmanlara çıkıyoruz. Evet, başladığımız noktaya geldik. Buradan belli oluyor. Gördüğünüz gibi küçücük bir görüntü elde ettik. Çok da şeker oldu. Şimdi bir üst sıraya geçmeden önce bu ön kısımdan altı tane ilmeğimizi belirleyeceğiz. Buradaki bu gördüğünüz pıtırcığımızı oluşturmamız gerekiyor. Burada toplamda altı tane ilmeğimiz var. altı ilmeğimizi belirleyeceğiz.
Bu arada belirteyim neden altı ilmeğimi belir-, belirliyorum. Bacağım on dört ilmekten oluşuyor. on dört sık iğne ile devam edeceğim bacağı. O yüzden ayakkabıyı bacağa göre ayarlamam gerekiyor. Bacağım on dört sık iğne olduğu için ayakkabıyı on dörde düşürmem gerekiyor. Şu an elimde yirmi adet sık iğnem var bu sırayı bitirdiğimde. Ve bunu on dörde düşürmek için altı tane eksiltmem gerekiyor. Yani önden altı ilmeği eksilteceğim. Eğer farklı bir modele uyarlamak istiyorsanız bu ayakkabı modeline, e, mes-, misal bacağınız on iki sık iğne ise önden sekiz tane ilmek eksiltmeniz gerekiyor. Yani bacağınızın kaç sık iğneden oluşuyorsa bu ön kısımdaki eksiltmeyi o kadar artırıp eksilterek eksiltebilirsiniz. Benim bacağım on dört sık iğneden oluştuğu için şimdi, e, altı ilmek eksilteceğim. yirmiden altı çıktı, on dört. Bacağınız on ikiden oluşuyorsa, on iki sık iğneden oluşuyorsa sekiz ilmek eksilteceksiniz, on iki ilmek kalacak. Yani bacak boyutunu elde etmek için yirmi ilmekten kaç ilmek eksiltmeniz gerekiyorsa bu ön kısımdan o kadar eksiltebilirsiniz. Benim on dörde düşürmem gerekiyor yirmi sayısını. Bu yüzden altı ilmek eksiltiyorum. Şu an bakın ipimin bağlı olduğu yer arka kısım olacak. Bu ön kısımdan altı ilmeği belirlemem gerekiyor. Ve tam ortadan ikiye katlıyorum yer belirlemek için, düzgün bir ölçü bulmak için. Ortadan ikiye katlıyorum. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Nasıl hemen belirledim <laughs> gördünüz. Şöyle ortadan ikiye katladığınız zaman ön kısımda kalacak. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı ilmeğimizi belirledim gördüğünüz gibi. Bacağımı on dörde düşürmek için. Bu geriye de on dört tane sık iğnem kalıyor. Şimdi devam ediyorum. Bu iğne ile işaretlediğim ilmeğime kadar normal sık iğnelerimi oluşturacağım. Yani her türlü modeli uyarlanabilir bir ayakkabı modeli oldu. Bu tek sıkıntımız bu sırada eksiltme yaparken bacak boyutuna indirmeniz gerekiyor. yirmi sık iğneden bacak boyutunuz kaçsa o sık iğneye düşürmeniz gerekiyor. Şimdi ben yirmiden on dörde düşüreceğim. Yani altı ilmeğimi keseceğim. İğne ile belirlediğim ilmeğime kadar geldim. Gördüğünüz gibi. Şimdi sırada iğneli ilmeğim var. Şimdi iğneyi çıkartıyorum. Artık bu önümdeki altı ilmeği kesmem gerekiyor. Tığımın başına ipi doladım. Bakın sıradaki ilmekten geçtim. İpi doladım, çektim. Tığımdan dökmüyorum. Tığımın ucundaki iki ilmeği kestim ve tığımda. Tığımın başına doladım. İkinci ilmekten geçtim. Tığımdan dökmedim. İkisini bir çektim tığımda. Tığımın başına doladım. Üçüncü ilmekten geçtim. Tığımdan dökmedim. Tığımın başına doladım. Dördüncü ilmekten geçtim. Tığımdan dökmedim. Tığımın başına doladım. Beşinci ilmekten geçtim. Tığımdan dökmedim. Tığımın başına doladım. Altıncı ilmekten geçtim. Tığımdan dökmedim. Ve şu an gördüğünüz gibi altı tane ilmek, bir de en baştaki ilmeğimle beraber yedi ilmeğim mevcut. Bu işlemi bir daha yapalım. Net olsun, anlaşılır olsun. Burası şaşırtabilir.
İğne ile işaretli olan ilmeğime kadar geldim. Bakın sırada bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmeğim var. Kesim işlemi yapacağım. Şimdi burada buraya kadar sık iğne ile geldim. Tığımın başına doladım ipi. İlk ilmeğimden geçtim. İpi doladım, çektim. Şu an üç ilmeğim var. iki ilmeği çektim, tığımdan dökmedim. Tığımın başına doladım. İkinci kesim yapacağım ilmeğimden geçtim. iki ilmeği kestim, tığımdan dökmedim. Üçüncü ilmekten geçtim, iki ilmeği kestim, tığımdan dökmedim. Dördüncü ilmekten geçtim, tığımdan dökmedim. Beşinci ilmekten geçtim, tığımdan dökmedim. Altıncı ilmekten geçtim, tığımdan dökmedim. Ve şu an toplam yedi adet ilmeğim mevcut. İpi, tığımın başına ipi doladım. Hepsinden birden geçtim. Bir tane zincirimi çektim. Burayı sıkı yapmaya özen gösterin. Gevşek olmasın, sıkı olursa daha şık duruyor. Ardından direktman kesim işlemini uyguladıktan sonra yandaki ilmeğe geçtim. Sık iğnemi oluşturarak bu sırayı tamamlıyorum. Başladığım nokta burada belli oluyor zaten bilo ayrımından gördüğünüz gibi. Evet, başladığım nokta burası. Ön kısımda bu şekilde bakın böyle bir büzme meydana gelecek. Şimdi bir sıra örmemiz gerekiyor. Büzme işleminin ardından şöyle göstereyim bakın. Hatta iki sıra, affedersiniz. Şimdi iki sıra öreceğiz arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan elimizdeki her bir sık iğneye bir adet sık iğne uygulayarak bu kısma geldim. Burayı direktman görmüyorum kesim işlemi uyguladığım yere. Buradan direktman geçtim. Öteki taraftaki ilk yaptığım sık iğneye kadar. Burada sıkı yapalım delik oluşmaması için. Evet, başlangıç noktasına geldim. Bir sırayı da bu şekilde tamamladım gördüğünüz gibi. Şimdi son bir sıram daha var. Aynı şekilde bir sıra daha öreceğim. Her bir sık iğnenin tepesine bir adet sık iğne uygulayarak artık eksiltme işlemimiz yok. Elimize kalan bu on dört sık iğne ile bacağa geçiş sağlayacağız.
Evet, başlangıç noktasına geldik. Bir miktar elyaf dolduralım. Ayakkabının ön kısmının duruşunu görelim. Burada tığdan yardım alalım. Evet, görünümümüz bu şekilde. Tabii biraz daha doldurmam gerekiyor. Ne kadar dolgun olursa o kadar şık duruyor. Evet. İkinci ayakkabımız da bu şekilde tamamlandı. Şimdi ikinci sırayı da tamamladık. Burada ip geçişini sağlamamız gerekiyor. Artık beyaz ipimize geçeceğiz. Burada bir sıra beyaz ipimizi bağlayacağız ve bilo işlemi uygulayacağız. Ayakkabının bitiş noktasını yapmak için burada bu kısım çok önemli. Buraya çok dikkat edelim. Son ilmeğimi ördüm. Kahverengi ipim tığımda. Buradan direkt beyaza geçeceğim. Bilo işlemi uygulayacağım. Hemen bakın sıradaki ilmeğin içerideki dalından. İçerideki dalından geçtim. Beyaz ipimi bağlıyorum. Beyaz ipimle çektim. Örmeye başladım. Aynı şekilde bir sıra boyunca hiçbir şekilde eksiltme işlemi uygulamadan içerideki ilmeklerden burada dal ayırma işlemi uyguluyorum. Dışarıda bir sıra ilmeğim kalıyor gördüğünüz gibi. Direkt sık iğnenin iç ilmeğinden geçip sık iğnemi uyguluyorum.
Burada başlangıç noktasına kadar ilerledim. Gördüğünüz gibi on dört adet ilmeğim iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Şurada bir ilmek daha örmem gerekiyor. Beyaz ile atlamayalım orayı da. Bir tane ilmeğimi de ördüm. on dört adet ilmeğimi iç ilmeklerden ördüm. Şimdi kahverengi ipimizi koparmadan önce ayakkabının kapanışını yapmamız gerekiyor. Bunun için C C tekniği, ilmek kaydırma tekniği uygulayacağız. Bakın buradaki ilk yaptığımız dışarıda kalan dalımızı aldık, bu kahverengi ipimizi. Buradan bir zincir yardımıyla bağladık. Beyaz ipimizi hiç görmeden direkt bu dışarıdaki kalan yandaki dallardan geçtim. Yandaki daldan geçtim. İpi doladım, çektim, elimdeki ilmekten çıkarttım. Yandaki daldan geçtim. İpi doladım, çektim, elimdeki ilmekten çıkarttım. Bu şekilde bir sıra dolanacağız. Bu dışarıda bıraktığımız dallardan C C tekniği, ilmek kaydırma tekniği uygulayacağız. Sadece daldan geçiyorum. Bakın buna dikkat edelim. Beyaz ilmeğimi bir üst sırayı hiç görmüyorum. Bir alt sırada bıraktığım bu dışarıdaki dalları kullanarak ayakkabıyı kapatıyorum. Tabii bu kısım biraz zorluyor ön burun olduğu için. Başlangıç noktasına kadar bu şekilde dışarıdaki bıraktığım dallarımı kullanıyorum. Tamamen içeriye gitmiyoruz. Buna dikkat edelim. Sadece daldan geçiyorum. Bir ipimiz sert olduğu için biraz kayma olabiliyor.
Evet, başladığım noktaya kadar geldim. Burada başlangıç yerindeki ilmeğimden geçiyorum. İpi doladım, çektim. Elimdeki ilmekten çıkarttım. Bir tane zincir çektim ve bu ipimi kopartıyorum. Ayakkabı yapımı tamamlanmış oldu. Çektiğim zincirden ipi koparttım, sıkıladım. Ve gördüğünüz gibi sadece bacak ipim, beyaz ipim burada kaldı. Artık ayakkabı ipini kaldırabiliriz. Ayakkabı yapımımız bu kadardı arkadaşlar. Şimdi buradan bacak ile devam etmek gerekiyor. Bacağınız kaç ilmek ise başka modellere uygulayacak olan arkadaşlar için buradan direktman bu beyaz ip ile devam edebilirsiniz. Tabi burada bir işlem yapmamız gerekiyor bu arada, bunu unutmayalım. Buraya birazcık elyaf ilave edelim, örmesi daha kolay olsun diye. Gördüğünüz gibi bu ağız kısmına bir daralma meydana geliyor. O yüzden buraya biraz daha elyaf ilave edip bacak yapımı ile devam edilebilir. Bu içeride kalan ilmeklerden devam edeceğiz. Kesinlikle bu dışarıdakilere batmayalım. Bakın, beyazlı ilmeklerimizin tepesi belli zaten, direktman onlardan. Artık kahverengi ipli ilmeklerimizle herhangi bir alakamız yok. Beyazlar ile bacak yapımına devam edilir. Bir sırayı tamamlayayım. Ayakkabının duruşu daha şık gözükecektir. Evet, bakın bacağı bu şekilde çıkarttıktan sonra biraz daha ortaya çıkıyor. Burada elyaf ilave etmeyi unutmayalım. Bu ön tarafa biraz daha çekelim. Bu şekilde bir doygun gözükmesi gerekiyor. Ve ayakkabımız bu şekilde şirin şeker tamamlandı. Evet, umarım ayakkabıyı detaylı anlatabilmişimdir. Görünümümüz de bu şekilde. Şimdiden elimize sağlık.